Herkese merhabalar. Bir gün bana bir adam geldi. Ee, adam karısıyla hep e, kavga ettiklerini, e, işte akşamları bir iki tek e, alkol aldığını, karısının bundan çok rahatsız olduğunu, karısına göre durumu abarttığını ama kendisine göre rahatladığını söyledi. Benimle görüşmeye de çok istekli değil. E, öyle bir havası var. E, ben dedim ki hani buraya gelmeni karın çok istediğine göre ben onun odaya davet edebilir miyim? Hani ondan biraz bilgi alabilir miyim? Tabii dedi. Hani zaten o buraya çok gelmek istedi. Hani e, sizi görsün. Hani iyi olur. Neyse karısını odaya davet ettim. E, son derece sevecen, gülümseyen, cana yakın ve aklı başında bir kadın. Hani e, dedim sen bu kadınla mı kavga ediyorsun? Evet dedi, bu kadınla kavga ediyorum. Neyse karısına birkaç soru sorduktan sonra gönderdim. Dedim merak ettiğim için soruyorum. Hani sen karında neyi bulduğunda e, evlendin, evlenmeye karar verdin? Onda neyi görmüştün? Dedi ki son derece gülümseyen, sevecen, cana yakın olduğu için onunla evlenmeye karar verdim. Peki dedim, o seninle neden evlenmeye karar verdi? Benim dedi sorumluluk sahibi olduğumu düşünüyor. İşte benim çalışkan olduğumu e, düşünüyordu dedi. Yani o yüzden e, galiba benimle evlendi. E, dedim sen şu anda çalışkan, sorumluluk sahibi birisi misin? Adam duruk, duraksadı böyle, bir durgunlaştı. Yok dedi, öyle birisi değilim dedi. Hani bu dedim, yani sen çalışkan olmamak, sorumluluk duygunun devrede olmaması seni rahatsız ediyor mu dedim. Ediyor dedi. Hani sen dedim bu konuyu benimle çalışmak ister misin? Ben dedi çalışmak isterim. Hani neyse hani uzatmayayım. Bu adam da bizim çalışma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir durum var. Şimdi günlük hayatımızı düşünelim. Hani olağan durumda ne olur? Sabahları kalkarız, uyanırız. İşte dişimizi fırçalarız, kahvaltı yaparız, giyinir, kuşanır, işe gideriz. Hepimiz çalışmaya istekliyizdir. Yani çalışmak normal insanın normal davranışıdır. Ve çalışmaktan da insanlar normalde kaçınmazlar. Hani eğer kaçınıyorsa olağanüstü bir durum vardır. Hani Ne yaparız? İçe, işe gideriz. İşte hani sorumluluklarımız vardır, yapacağımız işler vardır. Onları yaparız. Hani e, bazen dert, bazen tasa, bazen işler yolunda gider, bazen gitmez. Ama biz çalışırız. Hani uğraşırız. Akşam eve geliriz. Günlük bir program varsa onu yaparız. Hani sinemaya gidecekse sinemaya gidilir, dışarıya çıkılacaksa dışarıya çıkılır. Misafirler gelir, misafirliğe gidilir falan. Çoluk çocuk, değil mi? Bunlarla uğraşır dururuz. Ya bunlar hayat böyle akar ve e, gider hani. Bazen ise şöyle bir şey oluyor. Hani insan işe giderken ayaklarını sürmeye başlıyor. Hani kafasında birileriyle tartışmaya başlıyor. Hani iş keyiften çok zorunluluğa dönüşüyor. Yani zorunlu olmaya başlıyor hani. Ve e, fiziksel ve psikolojik olarak iş bir yük olmaya başlıyor. Hani İş yerinde eleştiren bir yönetici, işbirliği yapmayan bir iş arkadaşı, yolunda gitmeyen müşteri ilişkileri, neyse bunlar kişiyi yormaya başlıyor. Hani ve zaman içerisinde kişi yavaş yavaş kendisini yorgun, isteksiz hissetmeye başlıyor. Hani bazıları kendini gereksiz görmeye başlıyor. İşi gereksiz görmeye başlıyor. Yanlış bir işte olduğunu düşünmeye başlıyor. Hani ve işten çıktıktan sonra yapılacaklar listesi değişiyor. Yani normalde eve gidip dizi izlemek, film izlemek, sinemaya gitmek, birilerine gitmek, dışarıya çıkmak filan varken ağır ağır daha içine kapanmaya, daha e, belki alkole başlamaya, belki kendi kendine e, orada burada alakasız yerlerde dolaşmaya başlıyor ve e, kişisel bakımı azalıyor. Yani daha ne diyelim ona, daha günlük tıraşını olurken veya makyajını yaparken yapmamaya başlıyor filan. Mutsuz, huysuz, işte bir hani keyifsiz bir insan haline dönüşüyor hani. Eş unutuluyor, çocuklar unutuluyor. Yani sadece iş değil, ev hayatı da aksamaya başlıyor. Özel hayat da aksamaya başlıyor. Artık yılgınlık, bıkkınlık başlıyor hani. Ve e, hani iş hayatı o yüzden bizim travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz belirtilere benzer belirtilerin oluşmasına yol açabiliyor. Hani şimdi kendinize şuna bakın. İş sonrası yalnızlaşma isteği sizde artıyor. İçinize kapanıyor iseniz.
İşin etkilerini gidermek için alkol gibi bazı maddeleri kullanmaya eğiliminiz artmış ise, çok uyuyor ya da hiç uyuyamıyor iseniz, bir sürü tamamlanmamış işte ve evde işler birikiyor ise, e, kişisel ihtiyaçlar hep erteleniyor e, ve bunları yapmamak için bir takım makul, mantıklı sebepler bulmaya kendinizi zorluyor iseniz, sizde çalışma sonrası stres belirtileri artmış demektir. Şimdi biz insanların en gelişmiş özelliği psikolojik ve fiziksel olarak kendimizi koruyacak biçimde donanmış olmamızdır. Yani biz son derece muhteşem varlıklarız. Yani çok iyi bir organizmayız, çok gelişmiş bir organizmayız ve kendimizi koruruz. Bedensel olarak da kendimizi çok iyi koruruz. Psikolojik olarak da kendimizi çok iyi koruruz ve konumumuzu, saygınlığımızı, işimizi, gücümüzü, sorumluluklarımızı hepsine sahip çıkar ve koruruz. Bu koruma becerileriyle donatıldık. Yani çocukluğumuzdan itibaren annemiz, babamız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, neyse tanıdığımız insanlar, bildiklerimiz, bilmediklerimiz, okuduklarımız neyse bütün bunlar bilmeden bize koruma becerilerini öğrettiler, geliştirdiler ve biz öğrendik bunları, geliştirdik hani. Ve e, bazen bu koruma mekanizması devreye girmeyebiliyor. Yani girmemesi demek ne demek? Yani diyelim ki iş yerinde bir kişiden rahatsız olduğunda insanlar, insanın koruma mekanizması diyor ya boş ver diyor onun diyor hani o zaten normal birisi değil, kafaya takmaya gerek yok diyor. Veya bir yönetici çok e, zorba ise ne kadar zorba olursa olsun ulan diyor bu bununla uğraşılmaz diyor. Bununla diyor hani gözüne batmayayım diyor, işimi yapayım, önüme bakayım diyor. Öyleyizdir yani normalde. Veya anlayışsız müşteriler ya da ödenmekte zorlanan çekler, yani ne olursa olsun problemleri olur. Ve biz bu problemlere rağmen çalışmaya devam ederiz. Yani çalışmayı bırakmayız. Üretmeye devam ederiz. Tamam, canımız sıkılabilir, üzülebiliriz, endişelenebiliriz. Olabilir. Biraz kafaya takarız. Sonra deriz ki hallederiz ya. Yani halledilir yani. En de sonunda halledilir filan deriz yani. Ancak durum şuna dönüşmüş ise, e, çalışma arzusu bitmiş ise, bakın çalışma arzusunun bitmesi en önemli çalışma sonrası stres belirtisi. En önemli belirti bu. Yani şimdi bedenimizde bir şey olduğunda ulan diyorsun bu var, hemen doktora gitmem lazım. Burada bir şey oldu diyorsun. Bir belirti var. Gidiyorsun. Doktor bakıyor, teşhis koyuyor, bir şey, tedavi planı yapıyor. İlaç veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Ee, hallediyor. Peki çalışma arzusu bittiğinde biz ne yapıyoruz? Eğer birisi çalışma arzusunun bittiğini, kendisini tetikleyen, zorlayan durumu, katlanması gereken ya da çözmesi gereken durumu bir kenara bırakıp kafaya takmaya başladığında ve o problemle hiç alakasız şeylerle kendini rahatlatmaya çalıştığında, yani alkol almaya başladığında, uyuşturucu kullanmaya başladığında, saçma sapan ilişkilere ya da saçma sapan durumlara bulaştığında işten kopuyor. İş hayatındaki problemler oranın becerileriyle, oranın olanaklarıyla halledilir. Yani örneğin alkol işteki bir problemi çözmez. Yani diyelim ki benim böbreğimde taş var. Böbreğimdeki taşı nasıl giderebilirim ben? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ulan diyorum bir komik film izlersem gider. Komik film izlemekle böbreğimizdeki taş düşmez. Karaciğerimizdeki yağlanma. Ulan benim karaciğerimde yağlanma var. Ne yapmam lazım? Ee, ben gidip bir duş alayım. Duş almakla karaciğerdeki yağlanma gitmez. Yani e, iş hayatında bir problem çıkmışsa, yani karaciğer yağlanması nasıl hallediliyorsa, böbrekteki taş nasıl ona özgü yöntemlerle hallediliyor ise, iş hayatındaki problemler de ona özgü yöntemlerle halledilir. Ve kişi işteki problemlerini çözmediğinde e, psikolojik durumu bozulur, ilişkileri bozulur. Sadece iş hayatında değil, yani özel hayatındaki ilişkileri bozulur. Ve iş hayatındaki bu sıkıntı, çevredeki bu sıkıntılar domino etkisi gider gider bedende problemler oluşmaya başlar. Hani ve burada kişi ne yapacak? El freni çekecek ve duracak. Durmak demek ne demek? Ya ne oluyor bana? Ya ne nedir yani? Benim bu problem nedir yani? Nasıl bir problemim var benim? Bir tanımlamak. Benim ne yapmam lazım? Yani yapmam gereken şey ne? Hani bu işteki problemle ilgili benim yapmam gereken şey ne?
Aklım, fikrim yetmeyebilir. Bana göre yeter. Çünkü bir insan eğer bir problem yaşıyor ise o problemi çözebiliyor. Bütün insanlar çözebiliyor. Şu an dünyada sekiz milyar insan var. Herkes başına gelen problemi çözebiliyor. Buradaki problem neyse bunu da çözebiliyor. Ama e, diyelim ki olmadı, git bir akil birisine sor. Aklı başında birisine sor. Biliyor musunuz? Yani hayatını normal götüren, iş hayatını hangi işte çalışırsa çalışsın, benimle benzer sektörde olması gerekmiyor. Hangi işte çalışırsa çalışsın. Eğer birisi normal iş hayatındaysa severek, inanarak, yani sorumluluğunu bilerek işini yapan birisi var ise gidip onunla konuşursak, onunla konuşmak bizi rahatlatıyor. Bizi o moda sokuyor. Onunla konuşabilirim. Ee, hani bu işten anlayan, bu sektörden anlayan birisiyle konuşabilirim. Her zaman mentörler, akil adamlar, aklı başında insanlar vardır ve onlarla konuşmaya ihtiyacımız her zaman vardır. Her zaman bunlarla konuşmak işe yarar. Gidip konuşabilirim. Eğer benim iş hayatındaki problemi çözen mekanizmalarım devreye girmiyorsa demek ki bende bir şeyler blok olmuş, durmuş yani. Yani sistem çalışmıyor. Bu sistemi tekrar çalışır hale getirecek şeylerden, yollardan bir tanesi psikolojik destek almaktır. Gidip bir profesyonelle, hani bu işi bilen bir profesyonelle çalışmak hani son derece işe yarıyor. Şimdi iş hayatı bizim topluma karşı sorumluluğumuz, yani topluma görevimizdir. Yani kimisi doktor, kimisi öğretmen, mühendis olarak, temizlik işçisi olarak, aşçı olarak, polis olarak, neyse hangi iş olursa olsun topluma hizmet ediyoruz. Ve bu hizmet durduğunda kişi toplum düşmanı olmaya başlıyor. Farkına varmadan. Yani içinde yaşadığı toplumun, içinde yaşadığı dünyanın düşmanı oluyor. Yani işimizden uzaklaştıkça topluma olan kızgınlığımız ve öfkemiz artıyor. Çünkü bizim sorumluluğumuz bu. Yani ben bu dünyadaki bu büyük sekiz milyarlık insanın olduğu organizasyonda benim rolüm bu. E, tamam onun rolü hırsızlık olabilir, onun rolü dolandırıcılık olabilir. Ama bunun rolü cerrahlık, bunun rolü kaportacılık, bunun rolü garsonluk. Yani Hepimiz bir iş yapıyoruz. Hepimiz bu dünyada yaptığımız işle ilgili topluma bir katkıda bulunuyoruz. İşimizden uzaklaşmak demek, işimizi bir kenara bırakmak demek, toplumla bağımızın kopması demek. Ve bu organizma, yani bedenimiz bunu kabullenmiyor. Çevremiz bunu kabullenmiyor. Yani işini yapmadığında senin eşin sana saygı duymuyor. Senin çocuğun sana saygı duymuyor. Ha, bu biçimde dillendirmiyorlar. Yani benim babam veya benim annem veya benim eşim e, işini yapmadığı için saygı duymuyorum demiyorlar. Ama içten içe bunu hissediyorlar. Ve insanlarla, yani bizim için hayati önemi olan insanlarla bağımız kopmaya başlıyor. Nedenle işle bağ kurmak, işiyle bağ kurmak son derece önemli bir konu. Ve bu konuda durmak, oturup sakin kafayla herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan düşünmek ve bu işin içinden çıkmak. Çıkamıyor musun? Birisine yardım almak. İşe mi yaramıyor? Bir profesyonele gitmek. Bunlardan birisi mutlaka işe yarar. Mutlaka.